Bu ülkede parasız eğitimden bahsedemiyoruz bile. Bu arada şunu da söyleyelim, özellikle böyle devlet okullarına, ilkokul, ortaokul, liselere çocuklarını gönderecek olan velilere seslenelim buradan. Korkunç bir para ödeyeceksiniz bu yıl. Neye ödeyeceksiniz biliyor musunuz? Kıyafetlere ödeyeceksiniz. Sistem de biraz değişti. Artık okulda muhatap değil. Artık gidip sadece bankaya parasını yatırıyorsunuz kıyafetlerin. Elinize aldığınız dekontla gidip mağazadan, okul hiç muhatap değil bunlarla. Mağazadan kıyafetleri alıyorsunuz ve mecbur bırakılıyorsunuz o kıyafetleri giymeye de. Vallahi ki ben artık gerçekten velilerin özellikle devlet okulunda sivil itaatsizlik noktasında davranması gerektiği inancındayım. Özellikle bu eğitimde. Çünkü başka olacak gibi değil. Yani mecbur bırakılmamalı veliler. Aslında işte 10 kuruş bile etmeyecek olan kıyafetlerin 100 lira, 200 lira, 300 lira, 500 lira, 600 liraya satılmasına evden bulduğunu giymesi lazım insanların. Artık buna da hassas olunmalı. Bu devirde özellikle bu durumun içerisinde bunu kale almadan devam etmek lazım. 35 kişilik sınıflarda ha üniforma giymiş öğrenciler ha giymemiş. O yüzden bu kadar çok takılmayın bu durumlara.